Buyurun, sizi dinliyorum.
Ha. Sen yetkili bir abiye benziyorsun ama.
Buyurun.
Ha. Hacı ben Merkez Bankası'nın başına geçmek istiyorum.
Efendim?
Hacı ben Merkez Bankası'nın başına geçmek istiyorum.
Anlayamadım.
Oho, sen ne kadar anlayışı kıt bir adammışsın ya. Benim ağzımdan çıkan laf acaba senin kulağına isabet etmiyor mu? He, algıda mı seçicisin sen? Çok basit bir şey söylüyorum. Ben Merkez Bankası'nın başına geçmek istiyorum bunu. Anlamıyorsun. Niye anlamıyorsun yani? Çok net bir insanım ben ayrıca. Çok netimdir yani, hemen laps diye söylerim.
Neden böyle bir şey istiyorsunuz peki?
He. Hacı çünkü güzel yönetemiyorlar yani. Bak yemin ediyorum koy beni bankanın başına, çıkar herkesi, kov herkesi. Bir arkadaşım var. Çok para ihtiyacı var. Dükkanını kapattılar kızcağızın, yazık. Para lazım. E bir tek o değil, herkesin paraya ihtiyacı var. E tamam, bunu mesela düşünemeyecek ne var ya? E o zaman daha çok para basalım, daha çok parası olsun herkesin, öyle değil mi?
Anlıyorum ama bu işler öyle sizin sandığınız gibi yürümez.
He. Ben hiç anlamıyorum bu işlerin, değil mi? Ben bu işleri hiç bilmiyorum. Ben böyle çıktım buraya öyle hiç düşünmeden böyle odun gibi geldim buraya. Öyle mi diyorsun bana ya? Ben hiçbir iktisat mezunu okumadım ben. He, ben hiç bilmiyorum. Tamam ya. Bak para lafı geçtiği zaman bir yerde aklında bulunsun. Benden sana tavsiye. Hemen gözlerin meraklı bakışlarla İsmail arasın. İsmail buralarda bir yerlerde olmalı gibi. Anladın mı? Parayı kimin bulduğunu biliyor musun sen?
Lidyalılar.
Lidyalılar. Lidyalılar demeyi biliyorsun. Lidyalılar. Havalı havalı Lidyalılar. Lidyalılar demeyi biliyorsun da Lidyalıların kim olduğunu biliyor musun?